Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Şimdi size Deathmatch adlı odayı tanıtacağım. Room yazıp bu işareti koymamız gerekiyor arkadaşlar Deathmatch'in önüne. Bunu koymazsak olmaz. Hatta bunu koymadan deneyeyim. Bakın olmadı. Şimdi bu işareti koyup deneyeceğim. Bakın girdi. Bu odanın adı eskiden farklıydı. Odanın adını unuttum. Hadi bakalım. Girmişken şöyle bir tur oynayayım. Sonra videoyu kapatacağım. Bilmeyenler varsa drag atmak eğilme tuşuyla atılıyor. Bir bitiremediler ya. Az kaldı. Heh, başladı. Of ya, ben bu odayı hiç sevmiyorum ki. Bak işte hemen öldüm ya. Arkadaşlar videoyu uzatmayacağım. Kapatacağım.